Merhaba arkadaşlar. Ee, maalesef üzücü bir haberimiz var. Ee, Dormagen'da çok genç bir ailemizin iki tane evladına Gençlik Dairesi el koydu. Ee, çocuğa şiddet şüphesiyle, tabii ki bu kanıtlanmamış bir şekilde ama şu anda tedbir amaçlı çocukları aileden ayırdılar. Ee, büyük bir üzüntü içerisinde tabii ki genç ailemiz. Ee, biz aileyi yakinen tanıyoruz. Aile dostumuzdur. Öyle bir şey kesinlikle yok. Yani ailemizin e, bırakın çocuğa e, şiddet yanlısı hiçbir tarafı yoktur. E, çocuk maalesef masadan e, düşüp bir yerini incitmiştir. Muayene esnasında da doktorlar şüphelendiği için Gençlik Dairesi'ni e, devreye sokmuştur. Ve neticede birkaç haftadır süren serüven bugün bu kötü kararla sonuçlanıp çocuklar aileden ayrılmıştır. Şu anda hukuki süreç başlamıştır. Avukatlarımız işi yakinen takip ediyor. Düsseldorf Konsolosluğumuzun aile ateşesi yakinen takip ediyor. Biz de tabii ki sosyal medya aracılığıyla da sesimizi duyurmak istiyoruz. Ulaşan herkese, yetkisi etkisi olabilecek herkese mesajımızı duyurmak istiyoruz. Sizlerden ricam Dışişleri Bakanlığımızdan, çünkü çocuklarımız çifte vatandaş, hem Türk hem Alman vatandaşı. Birisi on beş aylık, birisi beş yaşında, daha çok küçük yavrucaklar. Dışişleri Bakanımız Sayın Çavuşoğlu'ndan özellikle rica ediyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız kendisi özellikle Almanya'da bir toplantıda sohbet etme fırsatı bulmuştuk. Almanya'da gençlik dairelerine ve Müslüman ailelerine olan bu ön yargılı veyahut da işte bir şekilde evlatlarını ayırmanın ne kadar e, moda olduğunu, gündem olduğunu çok yakinen takip ediyor bakanımız. Bu konulara da destek olurlarsa, bu ailemize sahip çıkarlarsa bizleri çok sevindirecektir. Sesimizin duyulduğu yere kadar duyurmak istiyoruz. Sizler de desteklerinizi esirgemeyin. Ailemizin yanına gidiyoruz şu anda. Detaylı haberleri mutlaka buradan paylaşacağız. Dormagen'da genç bir ailemiz. Lütfen siz de destek olun, çağrımızı duyurun inşallah. Sağ olun, var olun arkadaşlar.